Selamlar dostlarım. Hepiniz Lost Island serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Lan, lan. Oo, sakin ol. Uslu, aferin oğlum. Evet arkadaşlar, bu bölümde ilk defa bir su hayvanının mutasyonunu almaya çalışacağız. Derken böyle patır kütür de düşüyorum tabi. Evet. Şuraya bir çıkalım. Base'e bir çıkalım. Bu bölümde köpek balığının mutasyonunu almaya çalışacağız. Ben köpek balıklarının e, yumurtlayıp yumurtlamadıklarını bilmediğim için bir e, suya şey ortamı hazırladım. Klimalı bir ortam hazırladım. Yine de bunları oraya götüreceğim. Tamam, ben de bir tane dişi, bunu bu arada yeni evcilleştirdim. Bunu da zaten hatırlıyorsunuz, geçen bölümde evcilleştirmiştim. Bir tane dişi bir tane erkeğimiz var yani kafadan. O yüzden şimdi şuraya ejderi çıkartıp gidelim abi. Benzinimiz de var. Tamam, artık her şey hazır. Bakalım köpek balıklarının yavrusu nasıl olacak? İlk defa köpek balığı yavrusu göreceğiz. Daha önce bunları denememiş olmama da şaşırıyorum ya. Biz niye hiç deniz hayvanının mutasyonunu almamışız? Allah Allah. Ama yumurta şekli yok galiba bunların. Şu kayaydı. Ay aynen. Şurası arkadaşlar. Şu kayanın altına yaptım unutmayayım diye. Tüpüm var değil mi? Ona güvendim ama yeter, tamam. Dal oğlum. Şurlop. Şurayı görmüş olduğunuz gibi hazırladım. Ee, bunun içerisine benzinimi atıyorum. Ah be, çalışmıyormuş. Tüh be. Püh. Püh lan sana. Düşünsenize ya burada çalıştığını. Elektriği suya bağlıyorsunuz. Böyle su böyle cız yapıyor. <laughs> Normal yani çalışmaması. Evet. Bir hata etmişiz. Neyse, önemli değil. Köpek balıklarımı gönderiyorum. Çiftleşmeye başlayın bakalım bize ne gelecek. Hadi. Hadi mutasyon gelsin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi ben o sırada başka köpek balığı alabilir miyim diye düşündüm. Okum da var çünkü. Ee, ama işte bunları bırakıp gitmek olmaz gibi geldi bana. Ya da olur mu? Bilemedim. Şimdi bunlar çiftleşiyor. Yumurta bırakmaz herhalde. Deniz hayvanları yumurta bırakır mı ya? Bırakmamalı gibi. Tam emin değilim şu an. Bırakmaz yani. Yok. Bırakıp gitmek istemiyorum ya. En azından bir yavru alalım. Bir bakalım. Neye benziyor? Nasıl bir şeymiş? Çünkü daha önce görmediğimiz için bari ilk şeylerinde yanlarında duralım bir. Ondan sonra gideriz. Ya böyle birkaç tane düşük seviyede dişi getirirsem onların da yavrusunu alırız diye düşündüm de. Tamam, çiftleşiyor, yüzde elli üç diyor. Gayet iyi.
Bak. Uslu beni yukarı çıkar. Aferin. Aferin sana. Aferin. Hayvan çok akıllı. Şöyle martı gibi üzerlerinde uçta korksunlar. Kanatlarının altına kadar güzel görüyor musunuz ya? Üstü çok farklı, altı çok farklı. Gayet tatlı bir tasarımı var yani. Ah be! Arkadaşlar şey yapıyordum. Telefon geldi. Bir an böyle telefonla konuşmak zorunda kaldım. Ölmüşüz ya. Kesin yavru çıktı, hemen yetişmem lazım. Çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Üstümde de bir sürü eşya var. Ben kaleden nasıl çıkacağım bu arada? Yok mu uçacak gidecek bir şeyler? Grif var be. Aslan be. Ulan Griffin. Hadi bakalım. Şimdi bana diyorlar ki abi Griffin'i niye kullanmıyorsun? Onu niye kullanmıyorsun? Bunu niye kullanmıyorsun? Arkadaşlar her şeyin zevki var yani. Griffin'in zevki ayrı, Ejder'in gücü ayrı, Maewing'in gidişi, kullanım eğlencesi çok farklı, çok güzel. O ne lan? Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum o benim ölüm. Aa, ikiz köpek balığı çıkmış. Rina, Rina, Rina. Gebelik vardı. Son böyle telefonla konuşurken falan gördüm onları. Oğlum yeme lan ye, yeme eti. Sakin ol. O benim lan. Tüpü taktık. Tamam. Pasif. Sen bir gel. Dur. Dur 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 dur. Lamba direği mi? Ne oluyor lan, lamba direği diyor. Şurada siz çiftleşmeye devam edin. Tamam mı? Şöyle açayım. Ben gidip onları sahipleneceğim bir saniye. Aha şu tiplere bak. Minik köpek balıkları. Ne yapıyorsunuz lan? Şunlara bak. Gel bakayım. Oo, büyüyorlar. Çok iyi, çok iyi. İkiz gelmiş. Aa, acaba mutasyon var mı? Gerçi yok gibi, tipte yok. Aynen. Ama çok iyi değil mi ya? Böyle minyatür köpek balığı gibi duruyorlar <laughs> şunların yanında. İkizler. Vay be. Aferin size. Bakayım. Bunların böyle yavru balıkların e, çok tatlı olduğunu düşünüyorum ama buna o kadar tatlı değil tabii. Köpek balığı bunlar abi. Ne tadı? Hayırdır aslanım, o dişleri bana mı açıyorsun sen ya? Hava mı kararıyor ne? Yoksa suyun içi mi karanlık? Yok, suyun içi karanlıkmış. O ne lan? Korktum oğlum, bir şey saldırıyor sandım ya. Bebekler geliyormuş. Gel gel. Gelin bebekler. Gelin bakayım. Takip edin. Gel bakayım. Gel pis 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 pis. Dur. Et bulmam lazım size. Bekleyin bir. Şu paleti bir takayım bir saniye abi. Yavaş yüzüyoruz ya. Ejderimizde et var mıydı?
Et yoksa da şuradan toplayalım hemen. Çünkü hayvanlar açlıktan ölebilir. İlk defa köpek balığı yavrusu görüyoruz ya. Böyle biraz ilgilenmek lazım yani hayvanla. Hayırdır oğlum? Bir, birkaç tane daha böyle öldürecek bir şey varsa çok iyi olur. Yavrularım için, yanlış anlamayın. Yavrularım için, bak suyun içinde yavrularım var. Yazık onlara, günah. Gel buraya, parası sen büyüksün. Senden iyi yem olur. Yavrularımın hayatı için yapıyorum. Yoksa böyle şeyler yapmam ben. Of, dört yüz tane çok iyi. Şöyle açalım da şeylerini. Bak bir de köpek balıklarında grup buff'ı varmış. Bak artı üçe kadar çıktı yani. Bunu da yeni öğrenmiş oldum. Ye bakayım oğlum. O işte minnoş senin. Göze bak göze. Büyüdü lan, kocaman oldu. Minnoş dediğime bakmayın. Bir bayağı. Aha, gebeliğe düştü arkadaşlar. Tekrar şey oluyor. Yavru verecek. Hangisiydi? Bu. elli sekiz saniye. Bekleyelim bakalım. Valla Megalodon'un mutasyonunu denemek, yani neslini almak güzel oldu benim için. Bir de bunlara full ilgi verince mesela hareket hızı artacak mı? Aa, hasar masar çok iyi hayvanlarda bu arada. Gayet iyi, güçlü yani. iki dakika sonra bir de ilgi verelim. Bölüm sonunda da e, büyümüş olurlarsa biraz da binmiş oluruz. Hem güçlerini görmüş oluruz. Ah be, bu kimse var ya, bu adam çok delikanlı birine benziyor ya. Ölmüş burada. yirmi bir saniye. Hmm, bak tepelerini bundan almışlar. Bunun rengiyle onların tepesi aynı. Bundan hiçbir şey almamışlar. Bu yeşilli. Erkek hiçbir şey vermemiş bak. Yeşil bir tarafları yok. Hep anneden almışlar. Gönder bakayım. Aha, ikiz. Yine ikiz lan. Oğlum siz ne, nasıl bir gem var lan? Nereye gidiyor tamam bunlar? Alo. Oğlum delirdiniz mi? Mutasyonunuz var mı lan? Yok. Tamam, önemli değil. Balıklar yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük değil mi ya? Biraz bana mı öyle geldi? Yok ya. Büyük bir köpek balığıyla yan yana getirdiğin zaman, şöyle gözünde canlandırdığında çok küçük kalıyorlar. Artı beşe kadar çıktı. Wow. Grup buff'ı çok iyiymiş bunlarda. Bir dakika sonra da ilgisini vereceğiz. Aa, etimiz var mı? Abi size fazla verdim. Şu etin yarısını bana ver. Şöyle paylaştıralım. Pay edelim. Köpek balığı ordumuz olacak şimdi. Efsane.
Bir de bunları öldürmeyeceğim. Çünkü e, suda çok fazla kayıp yaşayabiliyoruz. Karada yaşamasak da bunları sürekli kullanırız yani. İlgilerine son otuz saniye. Ya bir gariplik var ama arkadaşlar. Şu hayvan mesela genç diyor. Daha yüzde elli e, şeyde olgunlaşmada. Ama boyut olarak şunlarla neredeyse aynı yani. Gerçi değilmiş. Şunlar çok minik duruyor ya <laughs> yanında. Yunus gibi duruyor bunlar. Oğlum yavaş yiyin lan, yavaş ye, yavaş yavaş. Yavaş ye oğlum. Acelen ne? Şuna bak, hepsini gömdü. Takır tukur yiyor. Afiyet olsun. Bir daha çiftleşiyorlar. Eğer mümkünse... Aha ilgisi. Hoppa yüzde yüz. Oo. Hadi bakayım. Yürüyüş mü? Oğlum bak yürüyüşe değil. Köpek balığı seninle yüzmek istiyor yazman lazım. Yürüyüş değil o. Şimdi arkadaşlar bakalım yüz otuz, evet yüzde yüz otuz hareket hızına ulaştı. Yani şu anda köpek balıklarımız suda, yani şöyle söyleyeyim. Şunu normal alıyorsunuz yüz geliyor ya. Buna en aşağı biri alsa hareket hızı otuz level vermiş oluyorsunuz. Şurada yani otuz level kazancımız oluyor. İnanılmaz bir şey aslında bu. Bunlar büyüdüğünde kullanalım bunları bir. Şu an yine gebeliğe düştün değil mi? Bir dakikam var. Bekle. Ben e, bir megalodon eğri yapıp geleceğim. Beni bekle. Üstümde mi yapıyordum lan yoksa? Mega. Evet. Deri lif çimento. Üstümde de yapsam base'e gitmem gerekiyor. Çimento istiyor. Vay be. İlk defa deniz hayvanlarının e, neslini alıyoruz. Bu da benim için bir ilk oluyor. Güzel. Farklı. Köpek balığındaki e, o minnoşluk, yani normalde olmayan <laughs> minnoşluk yavrularda var. Çimento dedik. Deri lif mi dedik bir de? Deri lif, çimento, mega yazacağız buraya da. Omega değil, mega. Meha değil, mega. Evet. Aferin. Sonunda. Doğru yolu buldum galiba. Lif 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 at. Hah, çok iyi. Devam. Ticari bekleme yapma. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Şu gebelikten gelecek bir yavrumuz var. Onu bekliyoruz.
Dal suya dal. Hop. Bunlar da büyümek üzere. Tabi bunları da çiftleşmesini yapabiliriz ya. Bunlar dişi. Bu ne mesela? Bu da mı dişi? Dişi. Şuradaki erkekle bir çiftleştiririz. Bakarız belki oradan bir mutasyon gelir yani. Şans işi. Yüzde kaç? seksen sekiz. Bayağı iyi büyüdüler abi. Ee, sen yavruladıysan nerede yavrun? Aha burada. Lan! Lan! Diğer balıklara çok benziyor. Karışıyor hatta böyle arada bir. Gel bakayım sen. Artı altıya çıktı. Oğlum nasıl bir şey bu? Kaç buff'a kadar çıkıyor bu? Şuna bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Artı altı buff şu anda. Allah Allah. Çok garip değil mi ya? Bunlarla böyle ordu yapacaksın. Büyük ihtimalle bayağı hasar artışı sağlıyordur arkadaşlar. Biz bunu niye düşünemedik ya? Basilo'yu falan yavru yaptığımızda yüzde yüz otuz hareket hızı alırsak, eğer ilgisini verirsek inanılmaz bir güç çıkabilir ortaya. Denizlerde daha fazla vakit geçirmek için harika olabilir. yüzde doksan sekiz ve büyümek üzere. Bakalım birinci hızını göreceğiz. Ben merak ediyorum şu an. Büyüdü aslanımız. Gayet iyi. Çok iyi, çok iyi. Hasarımız nasıl abi? Full ilgi hasar. üç yüzden fazla bir hasar beklentim var şu an, öyle söyleyeyim. üç yüz yirmi altı, evet. Daha hiç hasar verilmemiş hali üç yüz yirmi altı gayet iyidir bir köpek balığı için. Bence. Hareket hızını zaten söylemiyorum bile. Baksana nasıl gidiyor. Kuyruğa bak. Şlop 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 şlop. Nasıl alıyor kuyruğu? Biraz balık ye oğlum, balık ye. Şimdi bu dişileri getirelim. Bir de böyle çiftleştirme yapalım. Şunu elimle atacağım ya. Bu biraz sıkıntı. Şöyle atacağız. Aynen. Çiftleştir. Mutasyon almaya çalışıyorum şu anda. İlgi konusu gayet iyi oldu benim için. Sıradan bana. Yok, veremem. Kusura bakma. Mama yok. Yürüyüş veririm. Gel. Gel bakayım. Tamam. Çok güçlü megalodonlarımız olacak. Şu an yine gebeliğe düştü bu. Bunlar çiftleşiyor. Bunlar da ee, şey yapsın. Gebeliğe düşsün bakalım. Ortalık var ya, tam şeye döndü ha. Artı altıya kadar buff almak çok iyi bir şey yani. Helal olsun. Aman bak şey yok arkadaşlar. bir, iki, üç diye gitmiyor. bir var, altı var direkt. beş var bir de. iki yok, üç yok, dört yok. Araya kaynamış.
Gönder bakalım. Şuna bak, büyüyor ha burada. Lan fındık. Büyüyor musun lan? Sizi infaz etmeyeceğim. Ben ilk defa deniz hayvanlarının yani mutasyon denemesini yaptığım için infaz yok bu bölümde. Evet. Ya sen ne istiyorsun bu hayvandan? Bunun başına geldim bekle. Oğlum yürü git, tek ısırık atsa öleceksin la. Kaç levelsin sen ya? altmış levelsin. bir nokta iki x. Ya yürü git. Kafana sıkarım. Aha çıktı. Aha mutasyon. Abi rengi gördünüz mü? Abi işte böyle alınır mutasyon ya. Köpek balığı mutasyonu nasıl alınır videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Oğlum nasıl bir rengin var lan senin? Kesin mutasyonlu ya. Evet. Alacağım bunu bir dakika. Bunu alacağım arkadaşlar. Sebebini sonra açıklayacağım. Ama artık bir mutasyonumuz var. İşte budur be. İşte budur be. Sen dişi misin bu arada? Erkeksin. Sen nesin? Erkeksin değil mi sen de? Tamam. Çok güzel bir rengi var bu arada mutasyonun. Yani bunlar da gebeliğe düştü bu sırada. Son tura yapalım ya. Şurada çiftleşsin bırakalım. Bakalım ne olacak. Bayağı köpek balığımız oldu çünkü. Çok fazla almak bize yine bir şey katmayacak. Mutasyonu da aldık abi. Ya köpek balığında da mutasyon almadan geçmedik demeyiz artık. Hani köpek balığı mutasyonumuz var. Çok iyi bir renge sahip bu arada ya. Bakalım hatta şuradan renk şeyleri gözüküyordur. Bak. Ee, şu ikisi baştaki iki renk var ya. Yeşil ve e, kahverengimsi bir renk. O atalardan gelen, öbürü tamamen mutasyon rengi. Yani öbürünün hiçbir şeyle alakası yok, bağlantısı yok. Ve mutasyonu hasara gelmiş. Artı iki hasar gözüküyor. Bakın otuz dokuz artı iki yazıyor. O da mutasyonun hasara geldiğini gösteren bir kanıt diyebiliriz. Sen çiftleşmeni bitir, siz gebeliğe düştünüz diye biliyorum. Evet, gayet iyi. Bakalım son yavrularımızı alacağız. Mutlu olun garip bir şekilde o köpek balığını görünce. Bakalım bunlardan alabilecek miyiz aynısını. Aa lan karnı şişiyormuş bunun. Fark ettiniz mi? Bak. E, oğlum siz yavruları nereye gönderdiniz lan? Allah Allah. Ben mi göremedim? Alo. Gebelik. Haydi. Oğlum yavrular nerede? Yediniz mi lan? Nasıl oldu bu ya?
Arkadaşlar havaya mı fırlattı, ne yaptı? Aa, benim şey uslu orada kalmış. Bak onu kaybetmeyelim de. Nasıl oldu oğlum? Abi. Allah Allah. Şu büyümüş, şunu alalım da. Şu tarafa falan mı gitti? Nereye gitti yavrular ya? İki tane yavru yok piyasada. Aha, pirana geliyor. Piranalar. Birden fazlalar. Çok saçma ya, şu an şey yok. Allah Allah. Oğlum nereye gitti burada, daha yeni yavru çıkardım ya. Aa lan, altına girmişler. sekiz yüz seksen dört derken. Abi yavrulara vurma, yavrulara vurma. Lan vatan hainleri. Oğlum yavrularınızı korusanız ölüyor şeyler yavrularınız ya. Ya ben de diyorum bu hayvanlar nerede? Lan çıkma çıkma, sudan çıkma, ölürsün lan. Dur hastası, dur lan dur. Dur, sakin ol oğlum, sakin ol. Mutasyonun da yok zaten. Bu agresif tavırlara gerek yok. Gel bakayım böyle. Nerede o? Yavru nerede? Bir tane daha vardı minik yavru. Şu ne abi? Bu kim? Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Mevzu karıştı aga. Minik yavru vardı bir tane, onu da bulalım. Bu genç. Nerede acaba? Kim bilir nereye kaçtı tabi, piranalar saldırınca hayvan da kaçtı. Şunu da alalım artık, yeter. Tamam. Öbürünü kaybettik. Bir yavrumuz kayıp. Bir arıyorum ama maalesef bulamıyorum. Mutasyonu aldık ya. O yüzden pek şey yapmıyorum, umursamıyorum. İşin açığı yani. Gerçekleri konuşmak gerekirse artık bir mutasyonumuz olduğu için bakayım. Yok. Tamam. Evet arkadaşlar. Şunlar çiftleşiyor madem. Onu bozmak istemedim. Son bir yavru alalım. Zaten mutasyonumuzu aldık. Köpek balığının yavrusunu gördük. Ve köpek balıklarına gelen gücü de gördük. Yani bu bölümde çoğu şeyi gördük aslında. Köpek balığı bu kadar güçleniyorsa şahsen diğer büyük hayvanları düşünemiyorum. Bakın Plesio'yu hatırlıyor musunuz? Aldık, hayvan üç yüzden fazla hasarla başladı. Bilgi yok, bir şey yok. Yani normal doğadaki bir hayvan o. Plesio yavrularında alacağımız performans beni gerçekten şaşırtacaktır yani, inanıyorum.
Ve son yavruyu bekliyoruz. Hala çiftleşiyorlar. Bundan mutasyonu bir kere aldık, bir daha alırız diyor. Köpek balıklarını aslında şöyle bineceksiniz arkadaşlar. Şuradan böyle yatacaksınız şu e, şeyden, ne bu yelkenden. Tutacaksınız, o böyle gidecek, sizi böyle sallayacak böyle. Eğer meğer hikaye yani. Bu da büyüdü, bunu da alalım hemen. Vallahi öbür yavruyu kaybettik ya. Kaçtı. Büyük ihtimalle hasarı falan alınca aklı gitti o hayvanın, gitti yani. Ben öyle düşünüyorum. Yok. Maalesef. Evet. Beklemedeyiz. Şunu alalım. Hemen şunu alalım. Bunları bırakmayacağım. Dediğim gibi denize girdiğimde çok fazla kayıp verebiliyorum. Bunların hepsini kullanırım. Bayağı iyi ya. Gönder bakalım. Sen ne zaman iyi isteyeceksin? iki dakika. Tamam. Vay be. Köpek balıklarının intikamı. Bu adamın ölüsünü anladım. Yazık ya bu adam. Alamıyorum da. Allah. Oğlum ölüm burada kalmış. Aa. Aha çıktı. Yavrular nedense böyle ya altına çıkıyor böyle ya da böyle fırlıyor. Oğlum niye fırlıyorsun? Dur olduğun yerde. Acelen ne lan? Ben buradayım. Evet, bunda da mutasyon. Ama bir tane zaten aldık arkadaşlar. Fazlasında gözümüz yok. Artık o mutasyonu çoğaltırız. Renk mutasyonumuz var yani daha doğrusu. Hem hasar hem renk. O rengi istediğimiz kadar çoğaltabiliyoruz. Evet, bu bölümü de burada tamamlayabiliriz dostlarım. Çok iyi bir mutasyonumuz var. Bölümü tamamlamadan önce şöyle mutasyonu bir kere daha sizlere göstermek istiyorum. Ama şöyle ışıklı bir yer yok mu? Hah! Şunun tatlılığına bir bakar mısınız ya? Bak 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 bak. Üstünde yeşillik, kırmızılık, altında öyle pembemsi güzel bir renk. Daha nasıl bir mutasyon alsın bu arkadaşınız? Evet, bu bölümü de burada tamamlıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Canlı yayınlarda ve diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.